Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi ve yorumlarımızı bir site sayesinde 5 dakikalık bir işlem sayesinde arkadaşlar nasıl 1000 lira 10.000 lira getireceğiz onu göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar şu an size göstereceğim 5 dakikalık işlem sayesinde siz de takipçilerinizi 1000 lira, 10.000 lira, 100.000 lira getirebileceksiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Açıklama ve sabitliyorum kısmına bıraktığım linke bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sitemizin ismi türkbayi.com. Burada öncelikle altta kaydol butonuna basıyoruz. Bir ad soyad, bir e-mail, bir kullanıcı adı, bir telefon numarası ve parola ile parolanın tekrarını yazdıktan sonra üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ben robot değilim bir kere basıyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz. Kaydınız gerçekleşti dedikten sonra arkadaşlar zaten sizi direkt bu sayfayı geri yönlendiriyor. Buraya kayıt olduğunuzda açtığınız yani kayıt olduğunuzda kullandığınız kullanıcı adını yazıyorsunuz ve şifre yazıyorsunuz. Daha sonra ben robot değilim bir kere basıyorsunuz. Burada da giriş yapa bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt sitenin ana sayfasına girdik. Burada arkadaşlar hemen yeni sipariş bölümüne basıyoruz. Yeni sipariş arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Burada kategoriler var, servisler var arkadaşlar. Örneğin bot takipçi var arkadaşlar. Bot takipçiye bir kere bakalım, inceleyelim ilk önce onu. Bot takipçi de arkadaşlar Instagram takipçi maksimum 5000 tane atım yapıyor. 3 lira 45 kuruş. Burada 3 lira 45 kuruş arkadaşlar. 3 lira 65 kuruş var, 4 lira 25 kuruş var ve 5 lira 75 kuruş var arkadaşlar. Hepsinin kalitesi gitgide yükseliyor. Burada örneğin bundan 300 tane aldık diyelim. 1 lira ödüyoruz. Aynen 1 lira bile etmiyor. Aynen 1 lira arkadaşlar. 1 lira 3 kuruş ödüyoruz. Yani buradan alacağınız 300 takipçi sadece 1 lira ediyor. Ve diğer servis, diğer kategorilere de bakalım. Örneğin gerçek takipçi. Bunu size tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten sitenin sahibi de tavsiye ediyor. Bu en güzel servisler. Bunlar en güzel servisler arkadaşlar. Burada örneğin Instagram kaliteli aktif takipçi %50'si Türk, %50'si yabancı. 6 lira 80 kuruş. Buraya arkadaşlar miktarı örneğin siz 500 tane almak istiyorsunuz. 500 tanesinin fiyatı 3 lira 40 kuruş. Gerçekten çok güzel bir fiyat arkadaşlar. Piyasadaki en güzel fiyatlardan biri, hatta piyasadaki en güzel sitelerden biri. Buraya arkadaşlar link veya kullanıcı adı yazıyorsunuz. Linki 3 noktadan şöyle göstereyim size. Örneğin ben kendi hesabımı şey yapayım. Kendi hesabıma bakayım. Burada 3 noktadan arkadaşlar Profil URL'sini kopyala diyorsunuz. Buraya link kullanıcı adına yazıyor, yapıştırıyorsunuz arkadaşlar veya direkt kullanıcı adınızı yazsanız olur. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burası çok önemli. Lütfen dikkatlice dinleyin. Lütfen ama lütfen işlem yapmadan önce hemen eğer hesabınız gizliyse direkt açığa alın. Yani hesabınız açık olsun. Eğer baktınız siparişiniz tamamlandı, daha sonra tekrardan gizli yapabilirsiniz ama atım yaptığı sürece arkadaşlar eğer hesabınız gizli olursa atım yapmaz, paranız da yanar arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha devam edelim arkadaşlar. Daha sonra burada gerçek beğeni var. Instagram kaliteli gerçek %50 Türk beğeni 19 lira. Instagram gerçek Türk beğeni %90'ı Türk arkadaşlar 17 lira. Veya daha ucuz istiyorsanız Instagram Türk beğeni 6 lira 25 kuruş. Burada örneğin arkadaşlar bir fotoğrafınıza beğeni atmak istiyorsanız buraya fotoğrafınızın URL'sini giriyorsunuz. Daha sonra da atmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Maksimum 5000 tane atıyoruz. Siz örneğin 250 tane atmak istiyorsunuz. 250 yazıyorsunuz. Yaklaşık 150 aynen. 1,5 lira ediyor arkadaşlar. Aynen 1,5 1 lira 55 kuruş gibi bir rakama tekabül ediyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir fiyat arkadaşlar. Gerçekten ucuz. Yani 250 tane beğeniyi 1,5 lira gibi fiyata alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size bakiye nasıl yüklenir onu göstereyim. Burada bakiye ekle bölümü var. Buraya bir kere basıyoruz. Bu arada arkadaşlar Erzeniz'in bir kupon koduyla giriş yapan ilk 30 kişiye 3 lira benden size bakiye hediyedir. Yani buraya Erzeniz'in bir kupon koduyla giriş yaparsanız size 3 lira arkadaşlar hediye ediyorum. Zaten bakın bakiyeniz eklenmiştir diyor. Size de bakiyeniz eklenecektir. Bilginiz olsun. Siz de bu bakiye ile kendinizi takipçi beğeni alabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. 200 lira ve üzeri havale EFT ödemelerinde 15 TL size hediye ediyorlar. 100 TL üzeri arkadaşlar normal kredi kartı, banka kartından da size 15 lira hediye ediyorlar. Yani 115 lira bakiyeniz oluyor. Burada arkadaşlar kredi kartı, banka kartını seçiyoruz. Eğer bir örneğin banka kartınız yoksa, yaşınız 18'den küçükse ininal kartınız veya papara kartınız varsa ona da giriş yapabilirsiniz. Buraya minimum 10 lira bir bakiye eklememiz lazım. Şöyle biz 10 yazalım. Ödeme yapıp bir kere basıyoruz. Evet, yönlendiriyor şu an bizi. Buraya arkadaşlar kartın ön tarafındaki 16 haneli kodu, ad soyad, ay ve yılı, sonra da CVV yani kartın arkasındaki 3 haneli kodu yazdıktan sonra şimdi öde bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra telefon numaranıza bir kod geliyor. O kodu da yazdıktan sonra arkadaşlar aşamamız bitmiştir. Ödemeniz hemen 5-10 saniye içerisinde yükleniyor arkadaşlar. Şimdi ondan sonra geriye doğru geliyoruz. Son bir şey daha söyleyeceğim. Daha sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Örneğin bir problem oldu. Satın alırken takipçi vesaire satın alırken bir problem oldu. Şu altta bir WhatsApp butonu var arkadaşlar. Buraya basarak direkt sitenin sahibine ulaşabilirsiniz. Oradan size yardımcı olurlar. Veya şu altta destek sistemi var. Destek sistemine basarak arkadaşlar buraya talebinizi oluşturabilirsiniz. Burada size ne lazımsa veya sorunuz, görüşleriniz varsa buraya yazabilirsiniz. Size orada geri dönüş sağlarlar arkadaşlar. Videom bu kadardı. Eğer ben seni like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tür videolar için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.